Çok ciddi manada e, bir mücadele ekibi oluşturuldu. Çevre illerden gelen destekle Tarım ve Orman Bakanlığımızın e, ve diğer kurumların gönderdiği uçak ve helikopterlerle e, altı tane uçak, on tane helikopter e, toplamda müdahalede bulundu. Alandaki e, diğer araçların sayısı ise toplamda yüz altmış üçe ulaşıyor. üç yüz yetmiş altı civarında da personel şu anda burada hizmet veriyor. Ee, rüzgar hala şiddetini eksiltmiş değil. Aldığımız raporlara göre gece saat üçten sonra e, saatte on kilometre, on beş kilometre aralığına gerileyecek. E, gün ışıdıktan sonra da yine havadan müdahaleyle birlikte inşallah e, kontrol altına alınacak. Şu anda e, yangın enerjisi düştü ama e, özellikle köylere yakın kısımlarda, Senayiye e, köyünde, e, Suludere'de, Akçat'ta, e, köye yakın kısımlarda e, mücadele devam ediyor köye sirayet etmemesi için. E, şu anda endişe edilecek bir şey yok ama teyakkuz halindeyiz. Ekiplerimiz de görevinin başındalar. E, fedakar bir vaziyette çalışıyorlar. Ben e, devletimizin tüm kurumlarına bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Cansiperhane çalışan tüm elemanlarımıza da e, Rabbimden kolaylık diliyorum. Kazasız belasız e, bir e, mücadele e, de Rabbim yardımcıları olsun. E, sivil toplum kuruluşlarımız, halkımız da seferber olmuş vaziyette. Devletin e, tüm kurumları, belediyeler, çevre illerden yine devletin kurumları ve belediyelerin destekleri için de hasreten teşekkür ediyorum.